Arkadaşlar bugün size Civil'den aldığım mutfak setinin bir parçasını göstereceğim. Hadi başlayalım. Şuradan açalım. Bu tarafa çekelim bunu. Böyle bir şey var. Bu şey eşyalar buradaydı ama ben oraya koydum. Tamam. Önce bu eşyaları açalım, yiyecekleri. Ee, şimdi ben bunları açtım. Bu ım, ekmek kızartıcı. Bunlar limonata. Şunları, ay kapağı açıldı. Şunlara ikisi çilek reçeli. Bu da süt. Bunlar fincan. Çok güzel tatlı. Bu da fincan. Şöyle şurası açılabiliyor. Şöyle bir tane şey var. Şunu şöyle koyuyorsunuz. Alayım şunu önce.
Bulaşık makinesi galiba, değil mi?
Evet.
Evet.
Bulaşık makinesi galiba.
Yukarıdaki ne?
Yukarıdaki mikrodalga açılıyor.
Hmm. Evet, üstte de bir dolabı var.
Evet.
Tabak çanak koymak için bir dolap yapmışlar.
Arkası da kartondan.
Evet, genelde böyle oluyor arkası bu tarz şeylerin. Evet, mutfak setinin bir parçası.
Evet.
Ee, yani bu ortadaki galiba, değil mi? Ortadaki parça mikrodalga, altında da bulaşık makinesi var.
Hı hı. Kutuda şeyini gösteriyordu.
Ve
Şöyle alayım.
göster bakalım masa.
Ben bunu aldım. Üç tane var.
Evet. Set olarak.
Evet.
Evet.
Çok güzel, şirin bir tane mutfak şeyinin seti. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.